Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümüyle Selçuk Üniversitesi Öğrenci Konseyi'nce düzenlenen Kariyer Günleri kapsamında Strateji Geliştirme Başkanı Doktor Mehmet Mut ve Tatvan Kaymakamı Tekin Erdemir, öğrenci mezun buluşmasında öğrencilerle bir araya geldi. Programa Konya Valisi Vahdettin Özkan ve Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy da katıldı. Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Orhan Gökçe, Selçuk Üniversitesi mezunlarının devletin farklı kademelerinde görev yaptığını söyledi. Gökçe, mezunların üniversitelerin referansı olduğunu ifade etti.
Bizler de bu örnek teşkil eden mezunlarımız gibi tüm öğrencilerimizi hedeflerine ulaşmış olarak gördüğümüzde gururlanıyoruz ve mutlu oluyoruz. Hele vefa göstererek mezun oldukları bölümdeki öğrencilerimize katkı vermek için burada bulunmaları bizler için çok değerli.
Açılış konuşmasının ardından Kişisel Verileri Koruma Kurumu'ndan Doktor Abdullah Şengönül'ün moderatörlüğünde panele geçildi. Doktor Mehmet Mut, öğrenim ve kaymakamlık sürecine ilişkin tecrübelerini paylaştı. Başarıya ulaşmada arkadaş grubunun önemli olduğunu belirten Mut, okuma alışkanlığı kazanma, yabancı dil öğrenme ve akademik donanıma sahip olmanın avantajlarını aktardı.
Yani sizler çok avantajlı bir pozisyondasınız. Çok kıymetli hocalarımız var.
Kaymakamlığın toplumun her kesimiyle buluşan bir meslek olduğunu vurgulayan Tatvan Kaymakamı Tekin Erdemir de Selçuk Üniversitesi'nin öğrencilerin yetişmesinde ciddi katkılar sağladığını ifade etti. Doktor Abdullah Şengönül ise başarıya ulaşmak için vazgeçmemenin değerini anlattı. Program soru cevap bölümünün ardından konuşmacılara plaket takdimiyle sona erdi.